Önce hepinize sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Ve bugün sizlerle beraber Bingöl'de bulunmaktan da gerçekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Ee, bugün gün boyunca sabahtan beri buradayız. Biliyorsunuz dün Muş'a gelmiştim. Uzun seneler e, Cumhurbaşkanıları Muş'a uğramamışlar. Dolayısıyla orada e, geceyi geçirdik ve bugün sabahta buraya geldik. Sabahtan bu yana e, vilayeti ziyaret ettim. Vali Bey'den, belediye başkanından, onlardan hep bilgi aldım. Öğleden sonra Tugay Komutanlığımıza gideceğim ve üniversiteye uğrayacağım. Bütün gördüklerim şu açıkçası. Bingöl gerçekten çok değişiyor. Siz de bilirsiniz. Daha önce ben buraya milletvekili olarak, bakan olarak, hükümet üyesi olarak gelmiştim. Defalarca gelmiştim. O günkü Bingöl'le bugünkü Bingöl arasında büyük fark görüyorum. En son iki bin yedide gelmiştim. Çok sevindirici gerçekten gelişmeler görüyorum. Bundan çok çok büyük bir memnuniyet duyuyorum. Çünkü Türkiye'nin en ihmal edilen bölgeleri doğu bölgelerimizdir. Bu açıktır. Bu bölgeler arasındaki dengesizliği gidermemiz için bu taraflarda çok daha fazla yatırımlar yapmamız, çok daha fazla özen göstermemiz gerektiğini de biliyorum. Ve memnuniyetle gördüm ki bu süre içerisinde su akarken testini doldur derler ya, Bingöl'ün de testisi doluyor. İnşallah daha çok dolacak ve taşıyacak. Tabii ki sabahtan beri burada bulunduğum süre içerisinde bütün vatandaşlarımın gösterdiği sevgi ve muhabbet olağanüstüydü. Bundan dolayı herkese ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Bu salonda bulunan sizler bütün Bingöl halkının temsilcilerisiniz.
Dernekler, siyasi partiler, e, bütün sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve tabii ki Bingöl'ü yönetenler. Gördüğüm kadarıyla burada bir dayanışma var. Zaten Bingöl'de daima bir huzur vardı doğrusu. Sizler gece yarılarına kadar Ramazan'da sahura kadar sokağa çıkan, dışarıda olan insanlardınız. Bazı kırsal bölgelerimizde tabii ki bazı problemler vardı. Ama bu ziyaretim öyle bir zamana rastladı ki Türkiye'de çok güçlü kardeşlik, barış rüzgarlarının estiği bir iklime rastladı. Aslında bir programımız daha önce yapılmıştı ama bugünlere e, rastladı. Bundan ayrıca büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bütün vatandaşlarımızla oturduğumda ki gün boyunca Bingöl halkıyla beraber oldum. Sadece vilayette, belediyede değil, halkla beraber olduk, oturdum, konuştuk. Biraz önce onlarla Cuma'dan sonra dışarıda bir e, çay içtik hep beraber, sohbet ettik, dinledim. Herkesin de bu ortamdan büyük bir memnun olduğunu gördüm ve geleceğe çok büyük bir güvenle baktığını gördüm. Değerli Bingöllüler, şunu bilin ki bu ülke hepimizin, bu devlet hepimizin. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sadece bir şehrin, bir bölgenin değil, hepimizindir. Hepimiz istediğimiz yere gidebiliriz. Hepimiz istediğimiz yere yerleşebiliriz. İsterseniz batıya gidin, isterseniz kuzeye gidin, isterseniz Trabzon'a, Kayseri'ye, Mersin'e, Adana'ya, İstanbul'a, Ankara'ya, Bursa'ya, nereye giderseniz hepsi bizimdir. Oralardan da gelip vatandaşlarımız buralara yerleşebilir, yatırım yapabilir, çalışabilirler. Böyle bir ülkeye sahibiz. Ülkemizin kıymetini, değerini hepimiz bilmemiz gerekir. Aslında vatandaşlarımız hepsi de biliyor bunu. Çanakkale'de herkes Türkiye'nin dört bir yanında, o zamanlar Türkiye daha büyüktü. Türkiye'nin her tarafından koştu, geldi, vatanı savundu. Kıbrıs Harekatı olduğunda buralardaki askerlik şubelerinin önü kuyruklar uzadı gitti. Hiç kimse Türk, Kürt, Zaza ayrımı olmadı. Herkes koştu. Herkes askerlik şubelerine koştu. Dolayısıyla bu millet devletine bağlıdır. Tabii ki noksanlıklarımız var. Eğer noksanlığımız yok dersek fert olarak da Kurumlar olarak da, devletler olarak da dersek o zaman yanlış yoldayız demektir. Herkes noksanlığını bilecek. Mükemmel kimse yok. Mükemmel devletler de yok. En gelişmiş ülkelere gidin, Amerika'ya, İngiltere'ye, Avrupa'ya, onların da haklarının şikayeti var. Tabii ki bizlerin daha çok mesafe alması gerekir. Bugün gündüz de söyledim. Ekonomi alanında memleketimizi daha çok geliştirmek, kalkındırmak, halkımızı daha müreffeh bir hayat yaşamalarını temin etmek nasıl görevimizse halkın özgürlükleri, demokratik hakları, hukukları, standartları, hukukun üstünlüğü, insan hakları, inanç özgürlüğü, bütün bu konularda farklı kültürlerin rahatlıkla ifade edilebilmesi, yaşatılabilmesi, bunların herkese öğretilebilmesi, bunlarda da muhakkak ki mesafe almamız gerekir. Buralarda da muhakkak ki yapmamız gerekenler var. Dolayısıyla noksanlıklarımızı saklayarak, kapıların arkasına koyarak, halıların altına süpürerek bir yere varılmaz. O zaman sıkıntılar oluyor. Bütün bunları görüp, bunları sabırla, kararlılıkla, büyük bir özgüven içerisinde halletmek bizim görevimiz. Devlet adamlarının görevidir. Siyasetçilerin görevidir. Sizin temsilcilerinizin vazifesidir. Bugün bu konularda özellikle son on yıl içerisinde çok büyük mesafelerin alındığını, elini vicdanını şöyle koyan, dinleyen vicdanını herkes görecektir ki gerçekten çok güzel şeyler oluyor. Çok güzel işler yapılıyor. Ben daha önceleri Muş Havaalanı'ndan inip Bingöl'e geldiğimde böyle yollar değildi. Hepimiz üzülürdük. Siz Bingöllüler buradan başka şehirlere giderken gittiğiniz yollarla bugünkü yolları karşılaştırın. Bundan üç dört beş sene önce birçok konularda tabular vardı. Televizyonlar baktığınızda bugün farklı farklı. Madem bu yöremde benim farklı diller konuşuluyor, bu dillerde yayın yapan televizyonlar var. Herkes rahatlıkla meselelerini konuşabiliyor. Muhakkak ki daha da gitmemiz lazım, daha da yapılacak şeyler var. Ama bütün bunları dediğim gibi sabırla, kardeşlik ruhu içerisinde ileriye bakarak yapmamız gerekir. Bugün işte bugünlerde böyle daha da güzel hepinizin beklediği kardeşlik, barış, huzuru sürekli temin edecek çalışmalar yapılıyor. İnşallah bu çalışmaların hepsi netice verecektir. Şu bir gerçektir ki tabii ki memlekette kanunlar, nizamlar, bunları herkesin saygı göstermesi gerekiyor. Bunlar değişecekse bunları siyaset yoluyla, bunları konuşarak, tartışarak değiştireceğiz. Ve gördüğünüz gibi bunlar hep gerçekleşiyor.
Bir ülkede, bir şehirde, bir bölgede eğer güvenli ortam, huzur olmazsa orada ekonomik kalkınma da olmuyor. Biliyorum Bingöl her zaman huzurluydu, sakindi. Demin söylediğim gibi gece yarılarına kadar serbestse herkes dışarılardaydı. Ama uzaklardaki imaj farklı oluyor. Zannediliyordu ki ya buralarda büyük sıkıntılar var. Onun için insanlar gelip yatırım yapmaya da çekiniyorlardı. Hatta Bingöllüler bile birazcık sermayesi çoğalınca başka yere gidip başka yerlere yatırımlar yapıyorlardı. Bu bir gerçek. Şimdi bütün bunlar değişecek inşallah. Yollar yapılıyor. Altyapı hizmetlerini devlet yapıyor. Gördüğünüz gibi hastaneler, bütün bunlar yapılıyor. Okullar yapılıyor. Bingöl'de üniversite var. Doğalgaz geliyor. Yolda gelirken çalışmaları gördüm. Gelirken Cevdet Bey'e ve Sayın Bakan'a dedim ki ya harıl harıl bir çalışma var. O kadar çok iş makinesi var ki her yerde. Şöyle çıkarken siz içinde olduğunuz için belki fark etmiyorsunuz. Ama şimdi buradan çıkıp şöyle giderken bakın. Kaç tane sayacaksınız? Bunların hepsi pahalı makineler. Bunlar süs için durmaz. Bunların iki saati bile değerlidir. Ama bütün bunlar iş yapıyorlar. Şimdi bütün bu altyapı hizmetleri yapılırken muhakkak ki özel sektöründe gelip yatırım yapması gerekir. Bakın şunu açıklıkla söyleyeyim. Gaziantep'te de, Kayseri'de de, Konya'da da, Denizli'de de devlet fabrika yapmıyor. Kim yapıyor? Özel sektör yapıyor. Yatırımcılar gidiyor yapıyor. Eğer yeterli kadar sermaye yoksa küçük sermaye birleşiyor, geliyor, yapıyor. İşler yapıyorlar. Buraya da artık onlar gelecek. Hele hele buralar el değmemiş topraklar var buralarda. Buraların hayvancılığı anam babam usulü olmayacak artık. Buralardaki tarım, ziraat öyle olmayacak. Bütün bu altyapı yatırımları, büyük projeler bittiğinde her şey çok daha farklı olacaktır. İşte bunun için hep ümitli olmamız lazım. Ben daima Türkiye'nin geleceğine hep güvenmişimdir. Milletime daima güvenmişimdir. En zor dönemlerde Hakkari'ye gittiğimde, Şırnak'a, Diyarbakır'a gittiğimde, Van'a gittiğimde orada gördüğüm coşku, orada gördüğüm ilgi benim şahsımda hep devletine olan bağlılığı göstermiştir. Aynı şey Edirne için, aynı şey Sinop için, aynı şey başka yerlerimiz için de geçerlidir. Şimdi birbirimizin değerini, kıymetini bileceğiz. Koskoca bir ülkeyiz. yetmiş beş milyonun üzerindeyiz biz.
Bugün gündüz söyledim, tekrar ediyorum. Biz bir şehir devleti değiliz. Dünyada öyle devletler var ki, öyle cumhurbaşkanları, başbakanları var ki, onların nüfusu altı yüz bin, beş yüz bin, bir milyon, iki milyon. E tabii ki o zaman herkes tek tip olacaktır. E Türkiye yetmiş beş milyon. Doğuya gelirsen ayrı bir renk, kuzeye gidersen ayrı bir renk, Orta Anadolu ayrı bir renk. Bütün bu renkleri biz toplayıp buket yapmasını bilmemiz lazım ki böyledir. Onun için ben birliğimizden, beraberliğimizden hiç şüphem yoktur. Ama hepimizin görevi bunu daha da pekiştirmek ve görünen arızi sıkıntıları bunların hepsini de gidermektir. İnşallah bunların hepsi de gerçekleşecektir. Ben bir kez daha bugün hep gün boyu Bingöl vatandaşlarımın gösterdiği sevgi ve muhabbete teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. İnşallah en güzel günler, en aydınlık günler Türkiye için olacak, hepimizin için olacaktır. Hepinize tekrar başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun.